Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bir videoyla daha sizlerle beraberiz. Geçtiğimiz derslerde menü oluşturmuştuk, logo oluşturmuştuk, sosyal medya ikonlarımızı oluşturmuştuk, araçlarımızı ayarlamıştık ve temel olarak blogumuzun teknik açıdan şu an gerekli olan her şeyi ayarladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi simgemiz de var yukarıda. Artık blogger simgesi, şu soldaki blogger simgesi sitemize girerken böyle gözükmüyor. Artık tamamen kendimize özel blogger'dan yaptığımız belli olmayacak şekilde bir web sitemiz var arkadaşlar. Bu web sitemizde artık yayın, yayınlayarak ziyaretçi çekmeye çalışabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu dersimizde ise arkadaşlar ayrı bir aracı göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya eklemiş olduğum oynatma listesi veya video veya müzik. Buraya bu video şeklinde istediğiniz gibi video, müzik, oynatma listesi ekleyebilirsiniz. Eğer isterseniz mesela kendinizi tanıtacak bir video çekip onu buraya ekleyebilirsiniz. Veya eğer kişisel bir blog, gezi blogları vesaire çekiyorsanız sevdiğiniz müziklerin listesini, oynatma listesi yaparak buraya ekleyebilirsiniz. İstediğiniz gibi bu, bu, bu tarz bir şey kullanabilirsiniz. Ayrıyeten bunu nasıl yapılacağını göstereceğim. Bunun gibi buraya birkaç tane ekleyebilirsiniz. İsterseniz bu temanın alt kısmına da bunu ekleyebilirsiniz. İsterseniz yukarı doğru çıkartabilirsiniz. O sizin isteğinize göre kalmış. Gelin bunu nasıl yaparız gösterelim. Önce düzen kısmına geliyoruz arkadaşlar. Buradan bunu şuna gelelim. Bunu kaldıracağım arkadaşlar. Sadece önemli olan bizim üç yüze yüz yetmiş beş ölçüleri. Bunu aklımıza tutalım. Ben zaten tekrardan söyleyeceğim. Bunları aklımıza tutalım. Ben zaten tekrardan söyleyeceğim arkadaşlar. Bunu kaldır diyorum. Gördüğünüz gibi kaldırdım. Şu an blogumda böyle bir şey yok. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bloguma kendi kanalımdan, hatta kanalı şuraya tıklayarak gidelim. Kendi kanalımdan oynatma listesi eklemek istiyorum arkadaşlar. Siz de kendi videolarınızı veya başkalarının videolarını, mesela müzikleri aldınız. on on beş tane sevdiğiniz müziğin oynatma listesini yaptınız. Bunu ise herkese açık yapıp işte bloğun sağ tarafına, alt tarafına falan ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gelin. Şimdi öncelikle oynatma listesinin tamamını görüntüle kısmına geldik. Bu oynatma listesini paylaşabilmek için ben ayrıyeten videoyu nasıl paylaşacağız onu da göstereyim. Bir tane videoya da gireyim. Onu açmayayım şimdi. Hatta onu direkt göstereyim nasıl yapacağımızı. Buraya geldiğinizde arkadaşlar videoyu paylaşmak istiyorsanız eğer benim dediğim gibi paylaş butonuna gelip açılmasını bekliyoruz. Buradan yerleştir yerine tıklıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir kod veriyor. Biz bu kodda sadece beş yüz altmış ve üç yüz on beş yerini bloğumuza, temamıza uygun bir ölçüyle yayınlayacağız. Ben direkt bunu değil de buradaki oynatma listesini eklemek istiyorum. Buraya geldim. Hatta direkt seçmeden kopyala diyelim arkadaşlar. Kopyalandı. Yeni bir araç ekle diyorum. Buradan H T M L JavaScript script yerine geldim. Bu oynatma listesini adlandırdım arkadaşlar. Artık bloğumuzda bu başlık altında çıkacak. İçeriği de direkt C T R L V ile kopyaladım arkadaşlar. Buraya geldiğimizde ilk başta size söylediğim meseleler şu iki genişlik ve e, uzunluğu değiştirmek arkadaşlar. Bu da bloğumuza gelelim. Şimdi bu bloğumuzun sağ tarafı, şu resmin mesela soldan sağa doğru kapladığı piksel üç yüz arkadaşlar. Bir video içinde, bir YouTube videosu ölçüleri içinde en uygun ölçüler üç yüze iki yüz veya üç yüze yüz yetmiş arkadaşlar. Bunu kendiniz deneyerek de yapabilirsiniz. Fakat üç yüz burada sabit kalsın. İkinci yere de yüz yetmiş beş veya iki yüz yapabilirsiniz. Kaydet dediğimde bakın burayı yenileyelim. Evet, daha he, en üstte kaydedildi. Onu bir aşağı çekelim. Kaydet diyoruz. Kaydediliyor. Kaydoldu. Gördüğünüz gibi az önce gösterdiğim şekilde tekrardan ekledim. Gördüğünüz gibi burada oynatma listesi olmasıyla beraber şuradaki butona tıklanınca butona tıklanınca burada çıkıyor videomuz. İsteyen kişi buraya tıklayarak da o videoya geçebiliyor veya direkt kanalımıza geçebiliyor. Onun haricinde gelen kişi sizin blogunuzu incelerken buraya tıklayıp buradan sizin videonuzu, tanıtım videonuzu, müziğinizi, paylaşmak istediğiniz şeyi burada izleyebilir. Ayrıca bu temada olduğu için gördüğünüz gibi bir posta girsek bile burada gözükebiliyor. Ayrıca bunu aşağıya da çekebilirsiniz arkadaşlar. Mesela bunu aşağı çekmek istiyorum. Bunu böyle bir güncelleyelim. Bakalım nasıl duracak. Gördüğünüz gibi bu burada durdu. İstersen bunu buraya alırım. İstersem üst taraflara alırım. İstediğimiz gibi yapabiliriz. Mesela bunu çekelim. Apsis Eğitim bannerımızın altına yerleştirelim arkadaşlar. Burada kaydetsin. Biz yenileyelim. Gördüğünüz gibi Apsis Eğitim'in hemen altında video setimiz çıktı. Burası da böyle oldu.
Ana sayfamıza geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hatta böyle olsun, en aşağı gelmesine gerek yok. Burada iyi, gayet şık. Ama aşağı da alabilirim. Bakarız, onu değiştiririz arkadaşlar. Ben ayarlarım. Şimdiye kadar gördüğünüz bu bloğu sizlerle beraber arkadaşlar düzenledik. Bundan sonra düzenlemeye devam edeceğiz. H T M L ve JavaScript kodlarını arkadaşlar birçok kod vereceğim. Birçok ayrı e, kodlar var bloğumuzun temasını güzelleştirmek için. Ayrıca mesela buraya hareketli slider yapabiliriz. Dinamik bir temaya tema için ekleme yapabiliriz. E, bunları sadece şu burada eklediğimiz şeylerle de olmuyor. H T M L e, tema şeyine de arkadaşlar şuradan H T M L kodu ekleyerek de birçok dinamik şey yapabiliyoruz. Bunları ileriki derslerimizde göstereceğiz. Şimdilik bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Abone olup bizde kalabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.